İsterseydi mezmur okusun, isterseydi elahi söylesin. Hepimize fırsat verelim. Bir gün kalkalım Rabbi yüceltelim.
Ben isterim onların için bir şey açık olsun.
Ha.
Diyorum Rabbe, her gün teşekkür edeceğim, söz ettim. Ben burada kalktım, hani yücelttim Tanrı'yı. Ertesi günü de açtım gözüm, şeytan saldırdı bana. E ben de dedim hepsini akşam şeytana inat, her pazar ben kalkacağım, yücelteceğim onu.
Amin.
Çok teşekkür ediyorum Tanrı'ma, hani karanlıktan aldı beni ışığa koydu.
Haleluya.
Kalbimi çok huzurla doldurdu.
Amen ya Rabbi.
Yerden göklere kadar teşekkür ediyorum ona ve iman ediyorum, biliyorum ki o beni duyuyor. Hastalarımızı da tez zamanda şifalayacak.
Amin.
Listede bütün hepsini. Hangi kardeşimin de kız kardeşimin bebekler olmuyor. Biz de öyle verecek onlar. Hem de tezde ben iman ediyorum.
Amin. Amin. İmana göre.
Tez zamanda Çiğdem kız kardeşimin de eşini getirsin buraya, o da
Amin.
Amen.
Amin.
imana gelsin. Nasıl ben geldim ve o imanla yanıyorum. Hani bambaşka bir duygu tattım, o da tatsın, evet.
İlk sevgi.
O da tatsın, ben biliyorum o geldi mi imana, eşi onun da anında olacak bebeği, ben buna inanıyorum.
Haleluya Rabbim.
Amin.
Amen.
Ve teşekkür ediyorum Tanrı'ma bana da verdiği için onu. Ben iman ediyorum hani
Haleluya.
Haleluya.
verdi onu bana.
Şükür Rabbimize.
Evet, şükür, bereket.
Evet.
Şükür ederim Tanrı'ma ki bu haftamızı yetiştirdi bizi, korudu haftamızı, günümüzü aydınlığa çıkardı. Bize güç verdi, gene onun tapınacak evine gelelim, onu övelim, yüceltelim. Ben şimdi burada olmayacaktım. Şeytan bana bir plan kurdu, evdeydim. Geldim işten, ay dedim toparlatırım, çıkayım erken. Şeytan başladı bana eşimden yana saldırsın. Gelmeyeceğim, kalkacağım, dom gideceğim, dom Tanrı'nınkini dom yapacağım, ne için dom onunkini yapayım. Makedonya'ya ediyorum Tanrı'ma ki beni uyanık tutuyor her zaman, sesli olma bana bile her zaman hissediyorum ki ne vakit o bana azan açıyor bana azısını. Teşekkür ediyorum ona ki uyanık tutuyor beni her zaman, bütün övgüler ona olsun.
Şükür. Şükür.
Ama değil biri sana bir şey kötü konuştu da kalk patlatır onun gözünü. <laughs> Yani hemen yıkılma, hemen şey yapma. Hani zaman da olsa dua et onun için ve Rab her zaman senin yanındadır. Çünkü Tanrı doğruların Tanrısıdır. Ali ne oldu be? Bir şey mi diyecek? Yok.
Suçlarımız yüzünden ruhça ölüydük. Ama Allah'ın merhameti bol, bize beslediği sevgi çok büyük. Onun için Allah bize Mesih'le birlikte yeni yaşama kavuşturdu. Siz Allah'ın lütfu sayesinde kurtuldunuz. Mesih İsa'ya ait olduğunuz için Allah bize Mesih'le beraber diriltti. Onunla beraber göksel yerlerde oturmamızı sağladı. Amin.
Amen.
Amin kardeşim. Bereketli ol senden. Güzel.
Da ne yapacağı için ona şükürden geliyorum.
Geçen haftalar Samir'in çok beli ağrıdı. Onunla olmadı, sonra dişi tuttu onu. Ama şükürden geliyorum Rabbime. Hani kiliseye geliyoruz, her şey geçiyor, kalkıyor Rabbi yücelttiriyor, ona şükürden geliyorum. Akşamda ben çok kırımno kaldırdım, gözüme kan çakçündü. Şükürden geliyorum Rabbim, hani Rabbim bizi güçlü tutuyor. Ne zulüm gelirse de yıkılmaz, ayakta duruyoruz. Ona her şey için teşekkürden geliyorum. Rabbim bizi bu genç yaşta yüklediği için ona iman edelim. Rabbimden dileyim onun gelişine kadar bu imanda, bu sevgide tutsun bizi.
Amen.
Amin.
Teşekkürden geliyorum Rabbime bu birlik için, bu sevgi için. Her şey için şükür Rabbime.
Çok şükür.
Layık bir Tanrı'dır.
Evet.
İki hafta önce Egemen çok fazla hastaydı. Ağzı bütün yaraydı. Beş gün ekmek yemedi. Onun ardınca biz de aynısı onunla beraberdik. Teşekkür ediyorum Rabbime. Bana bile bir eş verdiği için imanla dolu, sevgiyle dolu.
Şükür Rabbimize.
Ailemiz toplandık. Üçümüz, dört, dördümüz işte. Kolo'dan tuttuk. Ben de Çerkez'de, Mehmet'te bitirdik. Dua yaptık. Sabahsına kızan bir şey yok.
Amin.
Çok şükür Rabbime binlerce ve her daim istiyorum onun yolunda yürüyelim.
Şükür sana Rabbim.
Her daim
Amin.
Amen ya Rab.
istiyorum eşime destek olayım. Çünkü eşlerimize destek olduk mu her şey olacak.
Amen.
Evet,
Haleluya.
Her bir hani her bir yolda yürüyeceksin onunla.
kesinlikle.
Evet.
Nasıl diyeyim şimdi bunu ben istiyorum <laughs> açık edeyim, yanlış anlamayın. Düştü mü her şey onda bitiyor, her şey onda bağlıdır. O istemedi mi seni bir yere getirmeyecek, ne bir kiliseye getirecekse ne bir toplantıya getirecekse.
Evet ya Rab.
Ama bizler teşekkür edelim hani bizlere bile bir eşler verdiği için Rabbim.
Şükür.
Çok şükür. Hastayı ayağa kaldıracak diyor kutsal kitap. İmanla edilen dua. Ve Rab sizin imanınıza göre verir. İkincisi, biz ne zaman dikiliyoruz karı koca olmak için o nikah memurunun karşısına ve orada sen zaten söz veriyorsun. İyi günde, kötü günde, varlıkta, yoksullukta, hastalıkta, sağlıkta, değil mi? Bir olacağız, o çok seviyoruz birbirimizi. Ama sevgimiz anlık olmasın.
Amen.
Yaşlılar ne diyor? Bir yastıkta kocayın. Kocamak demek yaşlanın. Ha. Kocamak demek yaşlanın. Bir yastıkta yaşlanın. Ve biz gerekiyor eşlerimize öyle bağlı olalım her zaman. Ama erkek olsun, ama kadın olsun. Biz Rab'de gerekmiyor diyelim. Zara şimdi erkek hep diyoruz biz baş, biz Osmanlı. Ben eskiden çok büyük Osmanlıydım. Ve Ali ürettire ürettire çıksın Osmanlı'dan kardeş bile oldu.
Neyse bu bir şakaydı ve gerekiyor gerçekten eşlerimize bağlı olalım. Mesela ben gurur duyuyorum Gülçe ablamla. Ne zaman dedi bana İsmail'im nefes alsın ben öleyim. Ben şok oldum kardeşler, Rabbin önünde o kadar çok seviyor demek karı kocası.
Benim adım Zümbül değil Gülçin.
Şey Zümbül abla affedersin. <laughs> Hani sağlıklı olsun demine de göreyim o karşında gel de isterse ben öleyim. O kadar büyük bir sevgi var kocasına karşı. Rab daha çok çoğaltırsın sevgini.
Amin.
Agamda.
Her zaman duyuyor bizim günahkar dualarımızı.
Ayıracağım sizi.
Hani her bir sıkıntımızı çeviriyor, onu övelim ve yüceltirelim. Ben şükrediyorum Rabbe, hani ne sıkıntı da gelse daima onunla mıyım, ben güçlüyüm ve her bir sıkıntının üstüne ondan bir göğüs geriyorum. Ve teşekkür ediyorum onun her şeyine. Sıkıntılı günü, gününde Rab seni yanıtlasın. Yakup'un Tanrısının adı seni korusun. Yardım göndersin sana kutsal yerden. Siyon'dan destek versin. Bütün tahıl sunularını anımsasın. Yakmalık sunularını kabul etsin. Gönlünce versin sana, bütün tasarılarını gerçekleştirsin.
Amen.
O zaman zaferini sevinç çığlıklarıyla kutlayacağız. Tanrı'nın adıyla sancak, sancaklarımızı dikeceğiz. Rab senin bütün dileklerini yerine getirsin. Şimdi anladım ki Rab meshetti kralı kurtarıyor. Sağ elinin kurtarıcı gücüyle kutsal göklerinden ona yanıt veriyor. Bazıları savaş arabalarına, bazıları atlarına güvenir. Bizse Tanrımız Rabbin adına güveniriz. Onlar çöküyor, düşüyorlar. Bizse kalkıyoruz, kalkıyor, dimdik duruyoruz. Ya Rab, kralı kurtar, yanıtla bizi sana yakardığımız gün. Amin.
Amen.
Amin.
Ben teşekkür ediyorum bu güçlü Tanrı'ya. Hani bazı insanlar altınına, parasına, gücüne güveniyor. Bizim gene bile güçlü Tanrımız var. Hani parasız sıkıntılarımıza derman oluyor. Hastalıklarımıza şifa veriyor. Hemen bir zorluğa düştüğümüzde bu güçlü Tanrı bizi her zaman dartıyor ve çıkarıyor, ışığına koyuyor. Ben övgü sunuyorum ona yerden göklere kadar.
Hallelujah.
Amin.
Amin. Bereketli ol.
Geleyim Yüce Rabbime. Çünkü övgüye değerdir. Şükrediyorum ona bu bütün senemizi de onun sevgisi, onun kuvveti ve onun o kalkanı bize her daim siper oldu. Her bir zorlukta bir çıkış yolu olduğuna binlerce şükrediyorum. Ve bir ayetle okuyacağım, yücelteceğim onu. Mezmur yüz on bir.
Övgüler sunun Rabbe, doğru insanların toplantısında. Topluluk içinde bütün yüreğimle Rabbe şükredeceğim. Rabbin işleri büyüktür. Onlardan zevk alanlar hep onları düşünür. Onun yaptıkları yüce ve görkemlidir. Doğruluğu sonsuza dek sürer. Rab unutulmayacak harikalar yaptı. O sevecen ve lütfedendir. Kendisinden korkanların besler, antlaşmasına sonsuza dek anımsar. Ulusların topraklarını kendi halklarına vermekle gösterdi onlara işlerinin gücünü. Yaptığı her işte sadık ve adildir. Bütün koşulları güvenilirdir. Sonsuza dek sürer, sadakat ve doğrulukla yapılır. O halkını kurtuluşunu sağladı. Haleluya. Antlaşmasını sonsuza dek geçerli kıldı. Adı kutsal ve müthiştir. Bilgeliğin temeli Rab korkusudur. Onun kurallarını yerine getiren herkes sağduyu sahibi olur. Ona sonsuza dek övgüler sunulur. Amin.
Amin.
Ve ben de şükrediyorum Rabbime. Hani bizi gerçekten her daim zor bir zamanda, iyi bir zamanda, hasta, sağlıklı bir zamanda güçlü tuttuğu için ve bizi ayakta tuttuğu için. Onun o görkemli varlığına binlerce şükrediyorum. Şükrediyorum ama bu bütün sene boyunca yaptığı bütün harika işleri için, bütün şifalar için, bütün bize sesimize yanıt verdiği için, her ne yaptıysaydı ona binlerce ve sonsuzlarca şükürler olsun. Bereketli olun Rabbisi adıyla.
Gerçekten bize doğru yolunu gösterdi. Ve Rab bizi elahide dediğimiz gibi karanlıktan aldı ve ışığına getirdi. Ve ona bunun için ne kadar da teşekkürler etsek azdır. Ve Rab bizi ve ardımızda olan bütün kardeşleri kullanarak birçok daha düşmüş imanlılar ve yeni canlar aramıza katsın.
Amen.
Ki onlar da gelsinler bu aydınlıkta ışığı görsünler ve onlar da kurtuluşa gelsinler.
Amen.
Çünkü Tanrı'nın tarlası büyüktür, işçiler azdır. Ve gerekiyor hepimiz bu işçilerden olalım.
Amen.
Rab hepimize işçilik ruhu versin. Tanrı için bir şeyler çalışalım, yapalım.
Amen. Amen.
Amin. Hazır mısın?
Bu dünya yalan dünya, acı dolu Dünya. Bugün varsın, yarın yoksun. Günah dolu yalan dünya. Bu dünya yalan dünya. Acı dolu yalan dünya. Bugün varsın, yarın yoksun. Günah dolu yalan dünya. Diz çöküp yalvarıyor, el açıp istiyorum. Tövbe, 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 tövbe ediyorum. Diz çöküp yalvarıyor, el açıp istiyorum. Tövbe, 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 tövbe ediyorum.
Haleluya ya Rab İsa. Bugün senin önünde diz çöküyoruz ya Rab.
Günahlıyız bu dünyada, acı dolu kalbimiz kahırla. Senin selamet versen bize, ilk sevgimiz coşsun kalbimizde. Günahlıyız bu dünyada, acı dolu kalbimiz kahırla. Senin selamet versen bize, İlk sevgimiz coşsun kalbimizde. Diz çöküp yalvarıyor, el açıp istiyorum. Tövbe, tövbe, tövbe. El açıp istiyorum.
Tövbe, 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 tövbe ediyorum. Tövbe
ediyorum.
Amin. Bereketli olun Mesih adında.
Amen sen de.
Senin ruhundan sulasan şu an Tanrım.
Amen Baba.
Senin varlığını, senin görkemini, zafer kazanan sağ elinin gücünü Tanrım her biri hissetsin şu an.
Evet.
Ya Rab, her bir yürek biliyor kendi kendini ne suç günah işledi baba. At adımımız günahtır Tanrım. Rabbim bu yeni yılda ben istom yenilesen her bir canı.
Haleluya.
Temizlesen her bir miskinli baba.
Amen Baba.
Temizlesen negatif no ne varsa.
Evet Baba İsa.
Rabbim ruhta yenilesen bizi.
Evet Tatko.
Amen.
Rab bedende her bir arzumuzu Tanrım öldüresen.
Amen.
Ki Rabbim sana uygun yapasan bizi güçlü Tanrım. Rab bu iki bin yirmi beşi Tanrım senin ellerine veriyorum.
Evet.
Her bir hayatı yenile, her bir hayatı temizle, arındır bütün kötülükten, günahlarından,
Amen ya Rab. Amen Baba İsa.
Amen.
Amen Tatko.
tabiatlarından. Rabbim bu iki bin yirmi dörtte ne hastalık geldiyse, ne zulüm geldiyse, ne sıkıntı geldiyse bize Tanrım, senin adında son bulsun.
Amen ya Rab.
Bu iki bin yirmi beş huzur dolu, sevgi, bizi gerçekten uyanış kilisesi yapasan.
Haleluya.
Amen.
Amen Baba.
Rabbim tarlamıza daha çok işçiler getiresen.
Amen ya Rab.
Rabbim bizi kullanasan, bu dünyanın Tanrım kölenin ışığı ve tuzu yapasan.
Amen Baba.
Rabbim ürettiresen bizi senin yolunda, senin gerçeğinde nasıl doğru gidebilelim. Ve bu dar çetin yolda Rabbim daima elin üzerimizde olsun Rabbaba.
Amen ya Rab. Amen ya Rab.
Lütfen kutsayıp bereketle bütün kardeşimi, kız kardeşimi şu an.
Amen Baba.
Rabbim her birimize gerçek tövbe ruhu ver.
Amen Baba.
Rabbim her birimizi ürettir, nasıl candan bağışlayalım.
Amen ya Rab sen.
Çünkü baba sen dedin bağışlayın ki bağışlanabilirsiniz baba.
Evet Rabbim.
Rabbim lütfen benliğimizi ortaya koymalım.
Haleluya ya Rab.
Rabbim lütfen bize gerçekten tövbe ruhu veresen güçlü Tanrım.
Amen ya Rab.
Rabbim bize bir gerçekten alçaklık ruhu veresen ya Rab.
Amen Baba.
Çünkü sen kendin alçaldın, öğrencilerin ayaklarını yıkadın baba.
Evet ya Rab.
Lütfen Tanrım bizi de alçak gönüllü yapasan.
Amen ya Rab.
Rabbim ne zulüm gelirse gelsin yıkılmalım.
Amen ya Rab.
Baba teşekkür ediyorum sana. Hani her ne sıkıntı, her ne hastalık, her ne zulüm geliyor, her ne problem geliyor. Rabbim teşekkür ediyorum hani güç veriyorsun. Senin adında başarıyla her şeyden çıkıyoruz baba.
Haleluya İsuse.
Rabbim bu sevgimizi daima çoğaltırasan.
Sana şükür ediyoruz ya Rab. Amen Baba.
Rabbim senden iston birliğimizi sen koruyasan.
Amen ya Rab.
Rabbim bizi kötüden kötünün tuzaklarından koruyasan.
Amen ya Rab sen.
Ve ürettiresen bizi doğru bir yürekle, pak ve temiz, saf bir yürekle senin ardından gidelim.
Güçlendirirsin. Haleluya Rabbim.
Çünkü saf yürekliler dediğin gibi sözünde senin egemenliğini görecek baba.
Evet Baba İsa.
Rabbim bu iki bin yirmi dörtte ürettir bizi, gerçek tövbe ruhu ver bize Tanrım.
Amen Baba.
Senin ellerine veriyorum her bir yüreği, her bir yüreği Tanrım açık edesen.
Evet.
Çünkü her bir yürek biliyor kendi hatalarını. Kendi Tanrım günahını her bir yürek biliyor. Ve şu an her bir yüreğe dokunasan, her bir yüreğe gerçekten tövbe ruhu veresen.
Amen ya Rab. Amen ya Rab.
Her bir yüreği gerçekten şu an sen yenilesen.
Amen Baba.
Senin ruhun bütün miskinliği, bütün kötülüğü, bütün hastalığı, bütün negatif ne varsa Rab her birimizde senin güçlü kanın şu an temizlesin.
Haleluya. Amen ya Rab.
Rabbim ben sana şükrediyorum yerden göklere kadar ve böyle aile verdiğin için bana övgüler sunuyorum.
Şükürler olsun sana Rabbim. Şükür sana Baba.
Rab sana bulamam üle neredeki ad seni öveyim ve yücelttireyim. Güçlü Tanrım, övgüyü hak eden, her şeye gücü yeten, sanadır bütün övgülerimiz, sanadır bütün yüceliğimiz güçlü Tanrım.
Şükürler olsun sana Baba.
Teşekkür ediyorum hani bütün hastalıklarımız son buldu. Bütün sıkıntılarımız son buldu.
Haleluya Rabbim.
Ve teşekkür ediyorum hani sen kurumuş ana rahmelerini yeşerttirdin.
Haleluya.
Ve sana övgü sunuyorum.
Haleluya.
Ança için, bahar için. Ve Rab Gelecek yılda Tanrım senin önünde söz veriyorum, diz çökerek Hüsniye ve Çiğdem için de senin adını yücelttireceğim.
Şükürler olsun.
Haleluya.
Çünkü biliyorum hani sen kurak topraklarda yeşertirensin.
Evet Tanrım.
Rab sen çölde Musa'ya dinekle Rabbim çölde su verensin.
Evet
Sen her şeyi yeşiltirensin baba.
Evet ya Rab.
Sen ölümcül hastalıklardan kurtaransın.
Evet.
Rab şu an onların ana rahmilerine dokunasan ve bütün çürümüşlü, bütün kuraklığı sen temizlesen. Rab onları ben ellerine veriyorum. Senin ellerinde Tanrım. Onlar tamamen şifa ve bereket bulsun Rab.
Amin ya Rab.
Bütün övgü ve yücelik yalnız senindir Mesih'im.
Evet ya Rab.
Amin.
İsa amen.
Amin.